Arkadaşlar merhaba. Üniversitedeki iş yerimize gelen bir misafirimiz. Muhtemelen çatıdan içeri girmiş. Bir iki gündür aç, böyle biraz halsiz düşmüş. Baykuşgillerden İshak kuşu diye geçiyor bunlar. Bu bölgenin genellikle yani Anadolu'nun her yerinde karşılaşırsınız. Geceleri öterler böyle. O geceleri öten baykuş diye ötüyor dediğimiz kuşlar bunlar. Gece boyu öterler, etrafı izlerler. Zaten gece avcıları bunlar. Gördüğünüz gibi gündüzleri böyle uykuyla geçirirler genellikle. Böyle kafasına dokunduğunuz zaman filan uykuya geçer. Kendince böyle gün bitti, gece başlayınca bunlar için av zamanı. Küçük şeylerle avlanırlar genellikle. Fareler, küçük böcekler, yani böyle küçük haşereler, canlılarla avlanırlar. Genel olarak sağlık durumu iyi, bir sıkıntısı yok. Sadece birazcık içeride kaldığı için zayıf düşmüş. O yüzden biz bunu bir besliyoruz bugün. Tavukla, küçük çiğ gıdalarla, etle, böyle küçük küçük parçalar halinde onu besliyoruz. Biraz kendine gelsin, toparlansın. Zaten yeniden tekrar doğayla birlikte şey yapacağız, kavuşturacağız onu. Genel sağlık durumu iyi. Böyle kanatlarına falan baktım. Bir yerlerine yarası var mı diye baktım. Bir sıkıntısı yok. Sadece birazcık halsiz. Ama şey olarak böyle uçma refleksi var. Her an böyle gidebilir. O yüzden de şey yapmak istemiyorum. Biraz daha böyle kendine gelsin, dinlensin. Ondan sonra bırakacağız. Şöyle baktığınızda güzel. Tüyleri falan iyi durumda. Sağlık durumu da iyi durumda. Çok yakışıklı, güzel bir birey. Birazcık misafirimiz olacak bir iki gün. Sonrasında onu tekrar doğayla buluşturacağız. Böyle kafasından sevdiğiniz zaman direkt gözlerini kapatıyor bunlar. Güzel bir kuş. Sağlıklı bir kuş. Dinlenecek misafirimiz. Bir başka videoda, bir başka yerde görüşmek üzere. İyi, kanatları güzel çırpıyor. Kendine geldiğini gösteriyor. Bir gün daha misafirimiz olursa bu yeniden doğayla buluşur. Vedalaşıyoruz seninle. İki güzel gün geçirdik seninle beraber. Başladın mı? Hadi o zaman. Arkadaşlar merhaba. Kuşumuza, <laughs> İshak kuşuna isim de koyduk. İsmi Cüneyt. <laughs> İki gün baktık güzel. Besledik. Gücünü topladı. Güzel pençe güçleri arttı böyle. Bayağı güzel takip de ediyor. Sağlık durumu iyi. Kanatları güçlendi. Ve en önemlisi pençeleri de güçlendi. Güzel de beslenmiş. Bunu nereden anlıyoruz? Beslediğimiz yerde güzel dışkısını yapmıştı. O açıdan şeydi. Güzel bir sonuç bu. Kanatları da güzel güçlü çırpıyor artık. Akşama yakın bir vakitteyiz. Böyle güzel bir ağaç dalına, tüneye yüksek bir yere bırakacağım. Artık etrafında ailesini bulur. Yakındadır zaten muhtemelen ailesi. Bizim için keyifli, güzel iki gün geçirdi. <laughs> Böyle takip etmesi çok hoş. Uzaktan uzaktan takip ediyor. Sonuna kadar. Artık vedalaşma vakti. Bunu bir dala bırakacağız. Geceyi geçirecek. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hop. Diyormuş yaşasın özgürlük. <laughs>